Bundan sonra tamamen senin emrindeyim.
Bir gün bunu ikimiz için yaptım anlayacaksın.
Buldular bizi.
Çek! Bana Kazım'ın bütün kirli dosyalarını vereceksin.
Evraklar sahte çıktı, oyuna geldik.
Şermin Hanım'dan şikayetçi değilim. Bundan sonra başına bir şey geldiğinde uzakta arama. Bunu öyle bil.
Kurtar beni anne. Kızımı kurtarmama yardım eder misin?
Seve seve.
Macide için ne yapmam gerekiyorsa elimden ne gelirse yaparım.
Seni buradan kurtaracağım, sakin kal, tamam mı?
Kurtulacağız.
Bu Macide uslu durmuyor.
Macide? Allah kahretsin, kızı kaçırmış.
Ama başka çarem yok Macide. Herkes bizi ayırmak istiyor.
Peride Celal'in ölümsüz eseri Gecenin Ucunda yeni bölümüyle Salı Star'da.